Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım ve çok heyecanlıyım bu video için. Bu videoda size Iggy Azalea gibi bir popoya sahip olabilmek için neler yapmanız gerektiğine dair tavsiyeler veriyor olacağım ve gösteriyor olacağım. Iggy Azalea müziği dışında poposuyla da bayağı ses getiren ve konuşulan ve sevilen biri ve ben de o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Aynı zamanda yirmi bir Ekim Cumartesi günü Iggy Küçük Çiftlik'te konserde olacak saat on dokuz sıfır sıfırda ve o yüzden bundan daha iyi bir zaman olabilir mi bu videoyu yapmak için diye düşündüm ve işte şimdi sizinle paylaşıyorum. yirmi bir Ekim Küçük Çiftlik Iggy Azalea konserinde ben tabii ki olacağım ve aynı zamanda sizin de gelmenizi istiyorum. O yüzden aşağıya yorum atan bir kişiye iki kişilik bilet vermek istiyorum. Şimdi hareketlere geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Ben bu videoda spor hareketleri göstereceğim. Bu hareketleri düzenli olarak uygularsanız, mesela her gün ya da iki günde bir rutininize katarsanız kesinlikle işe yarayacak. Ben de yeni başladım ve çok heyecanlıyım ve bunu devam ettireceğim. Eğer acilen küçük tavsiyelere ihtiyaçlarınız varsa, mesela herkes siyah tight giymenin popoyu güzel, büyük, şekilli gösterdiğini düşünür. Ama aslında açık renk, dar kot pantolon daha çok işinize yarayacaktır bu konuda. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Aynı zamanda topuklu ayakkabı güzel bir yöntem poponuzu Iggy Azalea gibi göstermek için. Çünkü topuklu ayakkabı giydiğinizde duruşunuz bile değişiyor. Daha dik geriye doğru poponuz dışarıda, omuzlarınız geride duruyorsunuz ve bu da gerçekten duruşunuz çok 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 fazla etkiliyor. Ve şimdi hareketlerle direkt başlayalım. Arkadaşlar ilk hareket için elleriniz bu şekilde dümdüz yerde ve dirsekleriniz düz. Sağ bacağınızı yukarı kaldırıyorsunuz ve daha sonra yere değdirmeden tekrar kaldırıyorsunuz. Ve bunu daha sonra sol bacak için de yapacağız. Yere asla değdirmiyorsunuz, getiriyorsunuz ve tekrar kaldırıyorsunuz. Ve bunu her bacak için on kez yapacağız. Şimdi ikinci hareketle devam ediyoruz. Bu hareket için yere dümdüz yatacaksınız ve kalçamızı yukarı kaldırıyoruz.
What's really crazy? I'm gonna love you until you hate me, and I'm gonna show you what's really crazy. You should've known better.
Bu sefer aynı hareketi bir bacağımız diğerinin üstündeyken yapıyoruz.
Black Widow, baby.
Bu harekette şimdi koltuğa geldik. Çünkü bunu yaparken bir koltuk ya da bir sandalyeye ihtiyacınız olacak. Bacağımızın birini bunun üstüne koyacağız ve daha sonra yere eğiliyor olacağız. Nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Her bacak için yine on kez yapacağız.
It's the cat and mouse game, always starts the same. First we're both down a plate and somehow you go astray. We went from nothing to something, liking to loving. It was us against the world, and now we just fucking. It's like I love you so much and now I just hate you. Feeling stupid for all the time that I gave you. I wanted all or nothing for a single.
Ve şimdi on tane squat yapıyoruz.
What you say that you never mean, like it'll last forever, but now forever ain't as long. If it wasn't for you, I would've been stuck singing this. You, you were different from my last, but now you got a mirror, and as it all plays out, I see it could be clearer.
Şimdi önceden yaptığımız harekete benzer bir hareketle devam ediyoruz. Ama bu sefer bir koltuktan yararlanmayacağız ve nasıl yaptığımı takip edin. Burada yine dizinizi yere tam değdirmemeniz çok önemli. Tam değdirmeden kalkıyoruz ve on kez yapıyoruz.
Bu noktaya kadar geldiğinizde nabzınız hızlandı ve artık bir tur yapmaya daha hazırsınız. Buraya geldiğinizde durun ve su için ve daha sonra tekrar bu hareketleri en baştan bir kez daha yapın. Eğer gerçekten hızlı sonuca ulaşmak istiyorsanız ve bu konuda çok kararlıysanız bu hareketleri en baştan üç kez yapmanızı öneriyorum. Ben üç turda değilim ama ben iki turla devam edeceğim ve iki turla bir süre gideceğim. Gücümü topladığımda, çünkü şu an bile nefes nefeseyim, o zaman üçe çıkarmayı planlıyorum. yirmi bir Ekim iggy azalea ile konser bileti kazanmak için yorum atmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum, size aşığım ve siz bunu biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.